Garantisi yok benim. Ben gencim. Ben gencim, benim yarınımın garantisi yok. Yarın gidiyorum mal almaya varıyorum. Aynı fiyat alamıyorum. Bakkala gidiyorsun. Bugün malzeme alıyorsun. Yarın aynı fiyat alamıyorsun. Bunun önüne geçmeleri lazım.
Yani hiçbir esnaf geleceğe güvenle bakamıyor mu diyorsun?
Bunun önüne hiçbir esnaf bakamıyoruz.
Evet.
Bakamıyoruz yani. Yani olmadık insanlar Tarım Bakanı yapıyorlar. Biz doğru seçimi bu sefer yapacağız yani. Yani çiftçiler şu anda çıkın, gezin. Bütün çiftçi kan ağlıyor ya. Bir ben değil yani. Bizim geçimimiz zaten çiftçinin üzerine. Çiftçi geçimini yapamazsa ben nereden geçineceğim kardeşim? Ne yapalım yani? Suriye'ye döndük ya. Çiftçi diye bir şey kalmadı. Yok. Yani arkasında duran insan yok.
Kendi yani çiftçi.
Çiftçi para kazanacak ki benim bu ülkemin geçim kaynağı çiftçidir kardeşim. Ama siz çiftçiye para kazandırmıyorsunuz ki. Bak şuna.
Abi.
Yani şu an bitik. Ekonomi sıfır. Ülke bitik.
Ben gidiyorum ya.
Buna kimse hiçbir şey diyemez. Bunun bitik olduğunu herkes görüyor.
Abi.
Şu 100 lira değil mi? 100 lira mesela çıkarıyorsun cebinden, vermek istiyorsun adama. 100 lira para çıkaracak. Yok arkadaş, kimsenin cebinde 100 lira yoktur ya. Hadi biz esnafız, çıkarıyoruz veriyoruz. Şu 200 lira şu anda değeri vallahi billahi 10 lira. Bu 10 lira abi. 1 milyarın değeri şu anda yemin ediyorum sana 100 lira. Bu ülkenin önüne geçemezler artık. Bu saatten sonra zor. Bu doğru tercih yapacaklar ki bunun önüne geçebilelim. Ama doğru tercih yok. Bunlar insanlarımız düşünmesi lazım. Yani bırak beni. Şu anda yani görüyorsunuz ya, yürüyün kasaba girelim. Bakın bir alışveriş yapın. Vallahi billahi ben asgari ücretle eleman çalıştırmıyorum ya. Çalıştıramıyorum ya abi. Şu anda asgari ücret versem adam evini geçindiremez ya. Geçindiremiyor zaten. Bir evin kirası şu anda hadi burada neyse. Bura küçük yer. Ama onun bir de büyük yeri var. Versen yani karşılamaz abi. 3-4 bin lira evin kirası var. Bu adam zaten 5500 lira maaş alıyor. Nasıl geçindirecek? Ne alacak? Elektriğini mi ödeyecek? Doğalgazını mı ödeyecek? Kömürün zamını mı ödeyecek? Neyini ödeyecek? Hangi birini ödeyebilir ki? Hiçbir şeyini ödemez.
Ciddi anlamda kötü.
Satışlar?
Ya hadi kurban arkasına bağlıyoruz ama sadece bizde değil. Bütün esnaf kan ağlıyor. Mesela örnek vereyim. Önceki yıllarda 800 lira gelen elektrik param Kurban Bayramı'ndan sonra yoğun çalıştığımız için 2500 lira geliyordu. Artık normalde 5000 lira geliyor. Bu ay sonu 15 falan bekliyorum.
5000 lira elektrik parası.
5000, bu geçtiğimiz ay 5000 lira elektrik param geldi.
Kira.
Normal zamanlarda 800 lira gelen elektrik param Kurban Bayramı'ndan sonra 2500 geliyordu. Şimdi artık normal aylarda 5000 lira geliyor. Ayın 27'si gibi falan okunur. 15.000 garanti bekliyorum. Çünkü ortalama şey hesap vurursak 3 katına tekabül ediyor 2500 lira. Bunun da 5000'in 3 katı da 15.000 lira. Şimdi biz nasıl çıkalım işin içinden? Diyorlar ki her şeye zam geldi ama biz burada kâr marjımızdan veriyoruz. Asgari ücrete gelsin. Hani benim yanımda da çalışan personelim var. Gelsin. Onlar da ekmek yiyor. Sigortalar zamlandı. Elektrik zamlı, su zamlı, her şey zamlı. Artık işi gırgırına vurdurduk. Instagram'daki, sosyal medyadaki gibi. Hani ekonomi bozuk mu? Çok güzel. Her şey çok güzel. Elhamdülillah deyip geçiyoruz artık. O değil.
Satışlar nasıl? Halkın alım gücü.
Çok düştü. Bu yıl Kurban Bayramı'nda kesim bile küçük yerde yaşamamıza rağmen şu anlayış var bizde: konudan komşudan utanılır. Hani kesmedi demesinler diye insanlar bütçelerini zorlayarak kesiyorlardı. Bu yıl %50 düşüş. Ya küçük yerde yaşamamıza rağmen %50 düşüş.
İnsanlar %50 kurban kesemedi.
Satışları söylemiyorum artık ya. Çok komik rakamlarla kasa kapatıyoruz. Bütün esnaf böyle. Şuradan başladıysanız söylemişlerdir yani. Bütün esnaf böyle. Akaryakıta gelelim. Ben, Salihli'de de var benim dükkanım. Evim orada, eşimin orada dükkanı var. Geçen yıl ben aracımla 38 liraya gidip gelirken bugün 120 liraya gidip geliyorum. Her gün. Bu da sanırım 3 katı. Kurbanın ikinci gününden itibaren düğünler başlar. Burada bizim, biz davet yemeklerine et veririz. Herkesin davetli sayısına göre 50 kişilik, işte 50 kilo olur, 500 kişilik, 1000 kişilik, 100 kilo olur. Artık 100 kilo rakamları veremiyoruz da. Artık insanlar kurbanda hissesini şeye girip, danaya girip kendi hissesini düğün davetinin yemeğine ayırıyor insanlar. Bize getiriyorlar etlerini. Bunu kemiğinden sıyırıp bana kuşbaşı doğra, doğruyoruz. Difrizine atıyor, atıyorum Ağustos'un 15'inde mi düğünü var? 2 gün önceden çıkarıyor adam, davet yemeklerini de kullanıyor. İnsanlar artık o duruma geldi.
Yani kurbanı dağıtmıyor, düğün yemekleri için ekonomik kriz nedeniyle kullanıyor.
Dağıtma zaten yaklaşık 3-5 yıldır yok. Dağıtma kültürü hani hak için kurban, difriz için et yapılıyor artık. Herkes dolduruyor. Önceden bir ay sürüyordu kasapların kurban bayramı krizi, artık 5 ay sürüyor. Son güne kadar bize kıyma çektirmeye et getirenler de oluyor burada. Son güne kadar. Hani bir sonraki kurban bayramı. Çünkü ne yapsın insanlar, onlar da haklı.
Onlar da haklı. Şimdi biz artık neresinden yanaşacağımızı, tutacağımızı bilemiyoruz. Her şey hayırlısı olsun artık yani. Ben artık hani düşünüyorum ki mekan sahibi olmaktansa başka bir yerde asgari ücretle çalışmak, asgari ücret diyorum bakın, çalışmak daha karlı. Neden derseniz ben asgari ücretle çalışsam, eşim asgari ücretle çalışsa 11 bin lira para alır mıyız? O da bizi gayet rahat geçindirir. Burada ne oluyor? Kiraya ver, elektriğe ver, suya ver, yanında çalıştırdığın adama ver, onun sigortasını öde, yok vergin, stopajın, şu bu, yakıta harca, bilmem ne yap. İnanın ki şu anda asgari ücretle çalışan, hani işte o da çok iyi demiyorum. Keşke 7500, 8000, 10.000 olsa asgari ücret demiyorum ama inanın ki o şartlar daha iyi bir mekan sahibine, bir esnafa göre. Küçük esnaf mahvoldu. A101, Şok, BİM, büyük esnafları biz kalkındıralım, küçük esnafı ezelim. Ama vergiyi ne yapalım? Küçük esnaftan alalım.